Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında bir dizi etkinlik düzenleyen İzmir Büyükşehir Belediyesi, yirmi iki Eylül Otomobilsiz Kent Günü'nde kordonu trafiğe kapatarak yayalara bıraktı. D J performanslarından jonglör gösterisine kadar gün boyu çeşitli etkinliklerin düzenlendiği birinci kordon, karbon ayak izi enstalasyonunun açılışına da ev sahipliği yaptı. Açılışa katılan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, kentte motorlu taşıt kullanımını azaltmaya yönelik projeler yürüttüklerini söyledi.
Herkes için sıfır emisyonlu hareketlilik teması ve karbon salımı sıfırlansın, İzmir derin bir nefes alsın sloganıyla oluşturduğumuz bu program kapsamında bugün kordonu trafiğe kapatarak yayalara açıyoruz. Amacımız otomobilsiz kent gününde sokaklarda motorlu araçlar yerine sadece yayaların, bisikletlilerin ve toplu ulaşım araçlarının olmasını sağlayarak karbon salımını düş-, aşağı indirmek ve şehrimizde bu konuda bir farkındalık yaratmak.
İzmir As rotasının önemine de değinen Soyer, detayları paylaştı.
Şehrimizde kentsel hareketliliği artırmak, yaya ve bisiklet ulaşımını teşvik etmek ve toplu taşımayı yaygınlaştırarak özel araç kullanımını mümkün olduğunca azaltmaya yönelik kapsamlı çalışmalar ve farkındalık etkinlikleri düzenliyoruz. Yapacağımız altyapı ve üst yapı düzenlemeleri, yeşil koridorlar ve dijital turizm uygulamalarıyla İzmir'in tüm turizm alanlarını bisiklet ve yürüyüş yollarıyla birbirine bağlayacağımız İzmir As rotaları bu çalışmalarımızın önemli bir parçası.